İyi akşamlar arkadaşlar. 9 Temmuz 2020 Perşembe Ankara 1. ve 2. altılı ganyan tahminlerimi paylaşacağım. Yarınki program çok güzel gözüküyor. Birinci altılı da olabilir, ikinci altılı da olabilir. Kanalıma abone olup tahminleri beğenip yorum yazan arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Birinci altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayakta 4 numara Çakır Ali, Mert Ali Solmaz'la tek olur. Birinci ayakta 4 numara tekimiz plase konumunda. Yarın kazanır diye düşünüyorum. Tekimiz birinci ayakta 4 numara Çakır Ali. İkinci ayak 3, 6, 1, 4, 5. Üçüncü ayak 7, 4, 2, 5, 1, 3. Dördüncü ayakta 2 numara King Berkay Hışvan Çizik'le bir kez daha kazanacaktır. King Berkay dördüncü ayakta tekimiz 2 numara. Beşinci ayakta 3 numara alternatif tekimiz. Kilosu çok ağır olmasa tek bile olabilirdi. Kilosu ağır diye rakipleri var. 3'ün rakipleri şöyledir. 3, 1, 8, 6, 12, 9, 4, 11 şeklindedir 5. ayakta. 6. ayak 14, 4, 12, 2, 1, 15, 17 şeklindedir. Bu birinci altılı ganyan şablonumdu. Ekonomik oyunumuzsa şu şekildedir. Birinci ayak 4 tek. İkinci ayak 3-6. Üçüncü ayak 7, 4, 2, 5, 1. Dördüncü ayak 2 tek. Beşinci ayak 3, 1, 8, 6, 12. Son ayak 14, 4, 12, 2 şeklindedir. Bu da birinci altılı ganyan için ekonomik oyunumuzdur. İkinci altılı ganyan tahminim ise şu şekildedir. Birinci ayakta 3 numara alternatif tekimiz. Yani kilosu ağır olmasa direkt tek bile olabilir. Ama kilosu ağır olduğu için 3'ün rakipleri şu şekildedir. 1, 8, 6, 12, 9, 4, 11.
İkinci ayak 14, 4, 12, 2, 1, 15, 17. Üçüncü ayakta 1 numara alternatif tekimiz. Rakipleri 5, 6, 4, 2, 3. Dördüncü ayakta 6 numara Tumbul Çiçeği Mehmet Akyavuz'la tek olur. Dördüncü ayakta 6 numara Tumbul Çiçeği Mehmet Akyavuz'la tek olur. Beşinci ayakta 15 numara Rabenda Müslüm Çelik'le tek olur. Yarın bu çifte de denenir. Beşinci ayakta da 15 numara Rabenda Müslüm Çelik'le tek olur dedik. Son ayak 13, 3, 9, 6, 4, 7, 8, 15, 14 şeklindedir. Yarın son ayakta büyük bir sürpriz gelebilir. İkinci altılı ganyan için ekonomik oyunumuz şu şekildedir. Birinci ayak 3, 1, 8, 6, 12. İkinci ayak 14, 4, 12, 2. Üçüncü ayak 1, 5, 6, 4. Dördüncü ayak 6 numara Tumbul Çiçeği Mehmet Akyavuz'la geçilmez. Beşinci ayakta 15 numara Rabenda Müslüm Çelik'le geçilmez. Son ayak 13, 3, 9, 6, 4 şeklindedir. Bu da ikinci altılı ganyan için ekonomik oyunumuzdur. Herkese bol şanslar diliyorum.